Günaydın Antakya.
Günaydın Antakya. Ben Ezgi.
Ben Zeynep.
Nasılsın Zeynep?
İyiyim Ezgi, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim, çok teşekkür ederim.
Ezgi, son birkaç bölümde hafızayla, duygularla, sessizlikle yürümeyi konuştuk. Bugün bu bölümde biraz daha bedenle yürümekten bahsedelim diyorum. Ne dersin?
Olur tabii ki.
Çünkü bazen hafıza sadece zihinde değil, bedende de kalıyor. Beden bazen bir depo gibi. İçine yaşananları koyuyoruz ama zamanla o depo taşmaya başlıyor. Çünkü aslında bir noktada biriktiriyoruz.
Hı hı.
Bir ağırlık gibi, tanımsız bir yorgunluk gibi, İçimizi sıkıştıran o belirsiz duygu gibi.
Evet Zeynep, bazen sanki hiçbir şeyin olmadığı anlarda bile beden konuşuyor. Omuzlarımız geriliyor, nefesimiz daralıyor, midemiz düğümleniyor, kalbimiz küt küt atmaya başlıyor.
Hı hı.
Ve bir bakıyorsun bir cümleye, bir ses tonuna, bir kokunun izine beden tepki veriyor. O an anlıyorsun, ben hatırlamıyorum sanıyordum ama bedenim unutmamış.
Ne güzel söyledin Ezgi. Ben bazen seanslarımda şunu duyuyorum. Neden bu kadar geriliyorum? Ortada bir şey yok ki. Oysa ortada bir şey yok hissi bedenin hafızasına uymuyor. Travma sonrası beden bir pusula gibi. Yönü kaybettiğinde çırpınıyor. Ama asıl mesele şu. Biz o çırpınmayı çoğu zaman dikkate almıyoruz ya da fark etmiyoruz. Onu yorgunluk, huzursuzluk, belki ben biraz gerginim diye geçiştiriyoruz.
Peki Zeynep, beden bu kadar güçlü bir tanıksa onunla yeniden nasıl bağ kurabiliriz? Yani dinlemeye nereden başlayabiliriz?
Belki de ilk adım bedeni yeniden bir araç gibi değil, bir dost gibi görmeye çalışmak. Sana kızmayan, sadece sana bir şey anlatmaya çalışan bir dost gibi. Mesela bir sabah uyanıp da sebepsiz yere yorgun hissettiğinde kendine neden böylesin demek yerine neye ihtiyacın var diye sormak. Biz temelde dışarıdan yansıttığımızı görüyoruz ama acaba o yansıttığımız şeyin altında ne olduğunu, neye ihtiyacımız olduğunu merak ediyor muyuz?
Hı hı. Bu bana şunu düşündürdü Zeynep açıkçası. Belki de travmadan sonra iyileşmek sadece zihinle değil, bedenle yeniden tanışmak anlamına geliyor.
Hı hı.
Tıpkı uzaklaştığın bir dostla yeniden göz göze gelmek gibi. İlk başta biraz yabancı gelir, biraz mesafeli, biraz soğuk. Ama zamanla o tanıdıklık geri döner.
Hı hı. Kesinlikle öyle. Ve bu tanıdıklık için bazen hareket gerekmez, o tanışıklık için. Sadece durmak, sadece fark etmek, yavaşça omuzlarını indirmek, bedenin ben buradayım sesine diyen sesine kulak vermek. Çünkü bazen bazı iyileşmeler hareketle değil, durarak başlar.
Ne kadar doğru ifade ettin. Ben de bazen bedenimi sakinleştirmek için yürüyüş yaparım.
Ama fark ettim ki yürümekten çok yürüyüşte hissettiğim şey değiştiriyor beni.
Hı hı.
Ayaklarım yere bastığında şu an buradayım diyebilmek mesela.
Evet, işte bu anda kalmak çok kıymetli. Travma bizi hep geçmişe çeker ya da geleceğin korkusuna iter. Ama beden şimdiyle bağ kurabileceğimiz en güvenilir kapı. İşte bu yüzden nefes egzersizleri, meditasyon gibi araçlar sadece rahatlamak için değil, bedeni yeniden evimiz yapabilmek için de önemli.
Çünkü bazen travma sonrası en çok evimizden uzak kalıyoruz.
Hı hı.
Yani kendi bedenimizden. Onu tehlikeli, yabancı, güvensiz bir yer gibi hissedebiliyoruz. Ama zamanla, belki küçük adımlarla yeniden güven inşa edebiliriz.
Evet, travma sonrası beden bir harabeye, harabeye dönüşmüş gibi görünebilir. Ama o harabenin altında bir temel hala sağlamdır. Ve biz o temeli duydukça, hissettikçe yeniden kurabiliriz içimizdeki yapıyı.
Küllerinden bizim bu bölümünde bedenin de hatırland- hatırladığın sessiz ama güçlü bir tanık olduğunu konuştuk. Travmanın izlerini sadece zihnimizde değil, bedenimizde de taşıyabileceğimizi ve bu izleri dinlemenin iyileştirici gücünü birlikte keşfettik.
Çünkü bazen en derin hafıza en çok susan yerdedir. Ve o yeri dinlemek, kendimizi yeniden inşa etmenin ilk adımı olabilir. Ne dersin Ezgi?
Evet, öyle Zeynep. Bugün için çok teşekkür ederim.
Ben de çok teşekkür ederim katkıların için Ezgi. O zaman haftaya kaldığımız yerden görüşmek dileğiyle.
Görüşürüz diyelim.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.